Şimdi aramıza bugün katılan gelinlerden Miyase ayağının tozuyla kayınvalidesi hakkında öyle bir iddiada bulunmuş ki, öyle bir itirafta bulunmuş ki ortalık karışacak. Buyurun gidelim.
Miyaseciğim, böyle kayınvaliden biraz fena bakıyordu.
Efendim?
Nasıl bir kadın?
Ah çok fena çok. Sessiz görünür de dışı seni içi beni yakar onda.
Yok bak, bakışlardan anladım zaten. Niye öyle söyledin?
Evet. Kayınvalidem, biz o zamanlar yeni evliyiz. İşte hastayım, çok kötüyüm falan diye böyle bir ayılıp bayılmalar devamlı. İşte oğlum ben çok kötüyüm, ben çok hastayım ee, diyor, tak telefon kapanıyor.
Ha?
İşte biz koştur koştur gidiyoruz, geliyoruz falan. Ondan sonra bir gidiyoruz. Gayet iyi, bir şeyi yok. İşte siz gelirken iyileştim. Hastayım, kötüyüm, e, gelip sende kalırım şöyle falan diye. Hastayım ayağına benim gitti evimin anahtarını yaptırdı. Evime benden habersiz giriyor çıkıyor. Hiç.
Sen evdeyken geliyor mu?
Geliyor tabii ki.
Kilidi değiştirmedin mi?
Değiştirmedim. Oğluna diyor ki bir kere eşimle konuştum işte değiştirelim falan dedim. Hani sonuçta müsait olurum, olmam, misafirim olur. Zile de basmak yok. Ee, ben onu değiştirmek istedim. Aslında bir kere de değiştirdim. Yine eşime gitmiş, demiş ki ben çok kötüyüm oğlum. Ya bana bir şey olursa size ulaşana kadar gece siz uyurken bana bir şey olursa en azından gelirim, içeriye girerim falan diye. E, eşim de tabii annesine kıyamadı. E, ben gerçek yüzünü biliyorum da. Hani bunu eşime anlatamıyorum.
Yalnız Sevilay Hanım, bu söylenenler doğruysa çok ilginç bir olay bu.
Şoklardayım.
Gelinim iyidir, hoştur da bazı huylarını sevmiyorum tabii ki.
Ne gibi?
Şöyle, e, benim en küçük oğlumla evli zaten. Çok değer veririm kendisine.
Belli, anahtar yaptırmış.
Ama şimdi oğlumu da benden birazcık kendine doğru çekmesin yani.
Ne demek o? Evli ayol.
E, evlendi artık yani benim.
Hayır, o bana olan ilgisi ilgisini kesemezsin ki, o da benim oğlum.
Benim eşim.
İyi de anahtar yaptırmışsınız.
Şimdi benim gelinimin uykusu çok ağır. Kalkmıyor, top patlasa başında uyanmaz. Ben dedim bir şey olur olmaz. Verin anahtarı. Öyle diye yaptırdı oğlum da. E oğlum bazen e, iş için şehir dışlarına gidiyor.
E.
Tek kalıyor. Hani kalkamaz, git kaldır gibi anahtar bende o yönden var.
Aa!
Hayır Lerzan Hanım, iş benim işim, istediğim saatte giderim.
Oğlum verdi.
Kimse bana şu saatte orada ol
Bir
Ama müşteri
demiyor.
dakika, ama eve girip eşyaların yerini falan değiştiriyor musunuz
bekliyor diye.
O zamanlar yeni evliyiz.
Sevilay Hanım? Evet.
Ee, işte ilk ikinci ayı vesaire dışarıdayız. Eşim bir de arkadaşımız. Bir anda bir telefon geliyor bize. Ee, eşime geliyor daha doğrusu. Özgü eşimin adı. Özgü ben kötüyüm diyor. Tık telefon cevap vermiyor sonra. Hani arayabiliyor. Koştur koştur e, yani bir uçtan bir uca gidiyoruz. Gittik.
Kapı falan da kilitli. Tırmanıldı, işte ambulans çağrıldı, ambulans geldi bir dedi. İlgiye ihtiyacı var. Hanımefendinin hiçbir şeyi yok.
Ama beni on gün, on beş gündür bir yere götürmüyorlar. Hep kendileri geziyorlar.
Ama öyle aa.
Ama biz yeni evliyiz, balayındayız bir noktada.
Ben şok.
Hani bizim balayımız devam ediyor.
Allah'ım daha neler duyacağım.
Ondan sonra ama oğlum bana kıyamadı.
Ee?
Uzakta oturuyorlardı. Geldi şimdi karşımdan ev aldı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Eşyaların yerine e, oğlunuzla gelininizin evine girip değiştirmek hiç normal değil yani.
Ama daha güzel oluyor.
Yani
Ben rahat oturamıyorum onun
E, ama öyle
benim bir
yaptığı yerde.
beğeniyor.
kendi zevkim var.
Ha.
Geliyor illa koltuğun yerini değiştiriyor, işte lambaderin yerini değiştiriyor, mutfak tezgahının bile.
Hiç olmuyor çünkü yapamıyorsun.
Hani bardakları farklı yere koyuyor, tabakları.
Ama onun evi ister yapar ister yapamaz.
Ama ben onlara oturmaya geldiğimde rahat etmediğim yerde neden oturayım? Televizyonun karşısına getiriyorum.
Ha.
Hayır, hanımefendi özel koltukta aldım ben.
Öyle mi?
Evet, tekli koltuk aldım. Evimde tekli koltuğu var kendisinin.
Ama bir şey söyleyeceğim yani bir kayınvalidede de evimin anahtarının olmasını açıkça hiç istemezdim yani.
Tabii ki de istemiyorum. Şöyle ben zaten bir değiştirdim bunu. Çünkü özel hayat diye bir şey var. Müsait olurum, arkadaşlarım oluyor.
Evet.
Bir gün misafirlerim varken geldi. Işığım açık. Bir zile basılır değil mi? Asla. Kapıyı açıyor.
Panjurlardan görünmüyordu ışıklar efendim.
Arkadaşlarım ne oluyor dedi.
Ben benim suçum ne? Panjurlar kapalı, ışık yanıyor. Ben evde yoklar sandım.
Evde yoklarken de girebiliyorsunuz yani.
Tabii. Esas evde yoklarken giriyorum.
Zaten evde yokken, ben yokken, yoksa izin vermiyorum değiştirmesine.
Aa! Bir dakika. Evde yokken girip mesela odasında odasını karıştırıyor musunuz?
Kıyafetlerime kadar.
Çok çantası var, çok ayakkabısı var. Bana olur mu diye gizli gizli giyip bakıyorum.
Aa. Aa! <laughs> Şok.
Ama ayaklarımız işte olmuyor, tutmuyor.
Kıyafet, onları mı deniyorsun?
Kıyafetleri deniyorum da olmuyor. <laughs>
Beyhan abla çok güçlü bir rakibim var şu anda. Bak.
Olsun. Hiç sıkıntı değil.
Şimdi karakterleri aynı ya, o yüzden
Yani bir şey
Hiç
olsun diyor.
söyleyeceğim. Hayır o altınları alıp kiraya veriyordu ya.
sıkıntı değil.
Bir dakika bir şey soracağım. Şimdi ben empati yaptım. Kayınvalidem benim kıyafetlerimi deniyor. Allah! Allah! Bir şey söyleyeceğim.
Yani benimki genç işi.
Kayınvalide niye gelinin kıyafetini dener?
Benimle hep yarış içerisinde çünkü.
Şimdi biz gelinimizi ilk aldığımızda gelinimiz bu kilonun yarısındaydı.
Bir dakika, genç işi derken kavgada söylemez.
Zayıftı.
Kadına ne, niye, ne demek istiyorsun?
elli altı yaşında.
E ne, ne olacak?
Ben yirmi altı yaşındayım.
Niye ben gencim?
Ama
Hayır, benim yaşam tarzımla hiç alakası yok ki. Saçıma kadar ya bir ara perma yaptırmaya kalktı. Saçı yandı.
Olmadı.
İşte uç saç rengine kadar aynısını yapmaya çalışıyor.
Lerzan Hanım, saçlarımın uçları yandı. Şu rengi bulamadım.
bir şey...
Gittim gittim aldım, boyadım.
Ama sen şimdi diyorsun ki direkt Miyase, e, kayınvalidem beni kıskanıyor.
Evet, çünkü oğlu bana çok düşkün. Çok seviyor.
Onu mu yoksa senin mesela kıyafetlerini falan denemesi böyle seni fiziken mi kıskanıyor?
Bana da düşkün.
Şöyle fizik, daha doğrusu taşımamdan dolayı olabilir. Mesela e, boy olarak ondan uzunum ya da atıyorum kilom fazla olabilir.
Ben.
Ama taşıma olayı. Hani aynı kıyafeti taşı, yani biri olmuyor.
Kayınvaliden taşıyamıyor mu?
Nasıl onun üzerindekini ben taşıyamazsam, yaştan dolayı uyuşmazsa benimle, e benim şu andaki üstümdeki de ona olmaz. Haksız mıyım?
Kilo ver, ben de diyet yapıyorum, olacak. Hepsi olacak.
Ha, ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yaş olarak da olmuyor.
Yani
Yaşta ne var ya? Git e, Nuray Hanım'ın gibi kaz ayakları aldır, aha gitti yaş.
Ha, ne var canım kadının yaşında sen de.
Aynen. Ne var yaşımızda?
Ama bir şey söyleyeceğim, çok ilginç bir kayınvalide gelinsiniz. Ben mesela Filiz'le Yaren'i şu anda bana hiç aratmıyorsunuz biliyor musunuz? Gerçekten şu anda juniorlarını izliyorum onların biliyorsun.
Vallahi gördüm.
<laughs> Yani bugün Filiz çok mülayim, ağlamaktan gözler şişmiş, berelmiş. Bugün bana onları hiç arattırmadınız biliyorsun. Yani Yaren'cim galiba Yeşim'e rakip olmak isterken sana bir rakip geldi gibi.
Ben çok mutluyum ama.
Neden?
Çünkü neden? Kayınvalide odasında ben konuşurken böyle yırtıyordum kendimi. Ama oh Sevilay'cığım geldi.
Ama
Rahat etti.
Vallahi ben yok yok bitmez bitmez.
senin solistliğin bitiyor şu anda.
Ben her türlü giderim. Ben her türlü giderim var. Yani ben çuvalda gitsem benim bir giderim var.
Aa!
Ben bir şey söyleyeceğim.
Senin rakibin o.
Oh ben şöyle köşeme çekildim. Bunlar böyle birbirini yerken ben de kahve içesim geldi ama kahve yoktu işte.
Fark etmez Filiz Hanım, seni de rakip alırım ben. Seninle de baş ederim.
Vallahi rakip beni alacak da anasından doğmadı.
Bak.
Ay göreceğiz. Onun, onun için mi sustun kaldın konuşamadın?
Karşında duruyor Filiz teyze. Oturuyor.
Ama işte ben işte meydana şöyle biraz bu kendi kabuğuma çekildim.
Esas biraz gözlemci olması gereken benim.
Seni gözlemledim. Seni gözlemledim.
Benim izlemem lazım, benim sessiz olmam lazımdı.
Vallahi bir gözlemledim de.
Ama ben bir bakışta hepinizi tanıdım.
Ne çekiyorum anlıyor musunuz şu an?
He. Vallahi Miyase ben şöyle güzel gözlemledim. Onlar e, Beyhan Hanım'la güzel atışırken ben de şöyle bir alttan alttan sez, süzün dedim, sezdim. Ama yarın, yarın dişimi
Hayır diyorsun ki yarın yapacağım yapacağımı.
Ama ben
gösteririm.
Tamam ben de
sana bir şey söyleyeyim mi Filiz?
Kalın.
Fikrimi söylemek istiyorum. Az solistliğin sona eriyor.
Ermez.
Ben Sevilay Hanım'dan büyük bir az solist havası alıyorum. Ben yani dünya starı gördüm orada.
daha hiçbir şey görmediniz.
Orada başka bir şey gibi. Bak ilk günden böyleyse.
Hayatım sen beni star yapıyorsun, asolist yapıyorsun, ona geçiyorsun.
Ama bak starım starım ama ne yapayım bak şimdi.
Hayırdır? Yer değiştirdin.
Ama bak kızlar Yaren bak Allah'ını seviyorsan. Sen şimdi bir az solistin, böyle bir ünlendin, bir, bir kendini sahnelere atacaksın Yaren. Ama az solistin de az solisti var. Ben şu an şoktayım. Ben bu Sevilay Hanım'dan çok korktum. Ben size söyleyeyim. Beyhan abla öyle sakin sakin
Daha hiçbir şey görmediler.
Ne korkacağım ki ben ondan?
oturuyorsun ama.
Vallahi bir bana bak, bir de Sevilay Hanım'a bak derim.
Bakalım, bakalım.
Şu anda ben size bir şey söyleyeyim, korktum ben. Ben korktum mu bilin ki orada çok büyük tehlike var. Burası çok büyük karışır. Ben...
Bence Filiz Hanım şöyle yapmış olabilir. Ee, biz misafire her zaman hürmet ederiz.
Evet.
Buraya gelenler genelde misafir oluyor.
Bence misafirsiz olmayın şu anda onlar geldi diye.
Her gelen buradan göreceğiz.
Çok fenalar. Ben size bir şey söyleyeyim. Burası büyük karışır. Beyhan abla.
Kalırsa karışır.
Bak Beyhan abla ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kalmazsa yok.
Koltuğuna sağlam otur. Ayağının altına da o şeyi al. Neydi bizim o? <laughs> Takozu.
Takos.
Takız.
Sıkı sıkı yapış.
O turşu
Gelinini bul.
Paletlerini giy.
yapmaları falan artık bırak yani. Bırak.
Paletlerini giy. Yerini sağlam tut. İkinci bina gitmek üzere.